Nocturne açık. Nocturne alacağım muhtemelen. Pelus var. Güzel benim için. Alıyorum arkadaşlar ya çok düşünmeden. Ürünümüzü şuradan çekelim. Hemen böyle gireceğim ben şunu. Aa, bir de böyle girmeyeceğiz şöyle. Malrank Conqueror'la oynuyor. Ben böyle oynuyorum. Conqueror oynuyor lan. Oynayanlar var da ben sevmiyorum ya Conqueror'u. Nocturne'a. Top lane'de oynayalım mı arkadaşlar? Ignite Wukong'umuz var. Irelia'ya karşı. Öyle yapalım hadi. Ne güzel yardım ettiler lan öyle. Yayın 5'e 6'ya kadar sürer. Zeynep'ten bir abonelik daha gelmiş. Teşekkür ederim tekrardan. Flash'ı yokken base atmazsa gitmem lazım oraya. Evet, atmadı ama Vision attı galiba. Aa, Q'su yok. Tapta mıymış adam? Taptaymış galiba. Geliyorum.
First blood.
5 saniye TP'si var aslında. Belki keseriz burayı. Bana geliyorlar ya. Aslında buraya oynamamız lazım. Yani o scuttle'ı vermemek lazım da. W'su da yok adamın. Ignite attı, okey. Çok da okey mi emin değilim. Okey ya. Tamam, verelim orayı.
You have slain an enemy. Double kill.
Sonra belki bizi kendimize getirir. Bu adam Blue'suna gitti. Ya top'a gank atacak ya da red'ine gelecek. Deneyebilirim aslında. Jarvan EQ atarsa onu da deneyebilirim. Galiba bot lane yardım istiyor. Ona da olur. Bu da olur. Botları var mı bilmiyorum ama.
Sıcaklar koridoru bekleyeyim. Çocuğun fight yapmaması lazım. Oo, ölmeyeyim lan. Ne oluyor lan? Oha. Ölüyorduk az kaldı. Aman ölme. Aman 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 aman. Ah, bloklayamadık.
Ally has been slain.
Anti. Ah be ya. Q'sunu bloklasak o da yaşardı da. Olsun. EQ'su yok. EQ'sunu atmadı mı o? İyi, öldü var. Aa. Q sesi duydum ben adamdan. Atmamış. My bad. Bunu geliyor. Oynar mıyız? Oynarız ya. Oynarız oynarız. Oğlum o smite atınca gitmiyor mu? Oo. Ah, Nunu ölmedi. Bunu bırakayım ben. Bunu almayayım.
An enemy has
Tamam, güzel de. Nunu'yu elimizden kaçırdık ya. Red'ine gidiyor galiba. Ahri keser belki de. Kaptan adam oyunu açmış. Fresh lantern'i var ama. Aha.
Double kill.
Bunu bırakacağım ya.
An enemy has been slain.
Tamam. Oyunu kazanmak istiyorum çünkü. Irelia Reis güçlü sadece şu an ya. Okeyiz. Ben 6-0 olmuşum. Nice. Irelia'yı hallederiz ya bir şekilde.
Enemy killing spree.
Böyle olmaz. Irelia varken flash'ını aldık ama hoşuma gitmedi burası benim ya.
An enemy has been slain.
Tamam, güzel. Irelia flash attı, okey. Ben gidip şunu kesebilirim belki de. Kaçacak adam ya.
Destroyed. Shut down.
Jarvan şeyi kesmiş.
Red çıkıyor. Bilemedim ya. Burası İrelia'ya kesemeyebilirim. Yani eş lazım bana da. Yok ya, kötü oynadık. Eş de yardım etmedi.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Down. Killing spree. Shut down.
W'mu çok erken açtım.
Shut down.
Alırsın herhalde kanka.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Ashe ultisi geldi.
Shut down.
Baron var mı? Yok. Alıp çıkalım ya. Bot kuleyi de alıp çıkalım. Devam etmeyelim burada.
Your team has destroyed.
Şu top side'ın falan temizlenmesi lazım aslında da. Neyse, gitmiyor.
You have slain an enemy. Killing spree. Double kill. Killing spree.
Baron, Baron. Bunu da kaybedersem harbiden kafa yiyeceğim arkadaşlar ya. Vallahi kafayı yemeye ramak kaldı ya. Şuraya sarktı mı Jarvan? Sarkmamış.
Rampage.
Jarvan çok vuruyor da tek yiyor. Bana vuramaz da carry'lere çok vuracak. Ahri'yi koruyayım şuradan ya, redler. Ya çok da aldık ama Ashe base falan atmadı. Redleri çıkıyor da gidemeyeceğim redlerine. Burada Irelia falan olabilir. Ölürüm ben burada. Burası riskli kanka, ben sana söyleyeyim de. Yani.
Unstoppable.
Güzel. Al sen onu.
Has been slain.
İyi güzel, ultim geliyor. Alırız ya burayı herhalde. Ultim de geldi.
Team
Dive bile atarız aslında şu kuleye vursak var ya.
Your team has destroyed a turret.
Bota gidelim. Nunu hala ölü. Doğacak ama. Engage'leyecekler. Kuleye alalım, öyle savaşalım. Yani Ocean Drake de var ama. Şöyle bir...
Double kill. Shut down.
Aphelios ne ölmek bilmeyen bir char'mış ya. Bitirir miyiz? Wave geldi, biter.
Your team has destroyed an inhibitor.
Peki.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Biraz geç atladım da şeyi, Aphelios'u kesmek istedim.
Team has destroyed. Your team has destroyed a turret.
Güzel.
A summoner has disconnected. Victory!
Sonunda win aldık ya vallahi arkadaşlar.